Merhaba. Bugün çok farklı bir video ile birlikteyiz. Son zamanlarda ülkemizde yaşanan ekonomik kriz hepimizi derinden etkiliyor. Dövizdeki artış, yüksek enflasyon, elektrik, doğalgaz ve akaryakıta gelen anlamsız fahiş zamlar hepimizin belini büktü. İğneden ipliğe her şeye zam geldi. Ekonomik kriz durumlarında insanlar şartlara uyum sağlamak için bir takım ihtiyaçlarından vazgeçebiliyor. Yeni kıyafet almaz, eskilerle idare ederiz. Mecbur olmadıkça telefonumuzu değiştirmeyiz. Lüks sayılabilecek bir takım harcamalardan vazgeçebiliriz. Ama tasarruf edilemeyecek tek şey asgari şartlardaki beslenme harcamalarımızdır. Ama maalesef orta ve dar gelirli vatandaşlarımızı en çok etkileyen şey gıda fiyatlarındaki korkunç artışlar. Bugün gittiğim markette yüz liranın altında et yok. Kaliteli etin kilosu iki yüz liraya kadar çıkıyor. Aynı şey peynir için geçerli. elli ila yüz lira arasında ancak peynir alabiliyoruz. Geçen sene bedava olan tavuk fiyatları bugün kilosu elli liraya kadar çıkmış durumda. Yine geçen sene elli altmış kuruş civarındaki yumurtanın fiyatı iki liraya dayandı. Yani beslenmemizin önemli bir parçası olan proteinler el yakıyor. Bugünkü videoda günümüz ekonomik şartları içinde sağlıklı ve dengeli beslenmenin yollarını anlatmaya çalışacağım. Hayvansal proteinler beslenmemizin önemli bir unsuru. Et dost mu düşman mı isimli videomda et tüketiminin bazı hastalıklarla olan ilişkisini anlatmıştım. Yüksek oranda hayvansal protein tüketimi kalp damar hastalıkları ve bazı kanserler ile ilişkilendiriliyor. Bu bakımdan hastalarıma et tüketimlerini azaltmalarını öneriyorum. Çocuklar ve gençler için durum biraz daha farklı. Büyüme ve gelişme sürecinde olan çocuklar için hayvansal proteinler gerekli, hatta elzemdir. Öncelikle tabii ki bütçemiz el verdiğince et, tavuk, balık gibi hayvansal proteinleri almalı ve tüketmeliyiz. Bunun ötesinde yapılabilecek en ucuz ve sağlıklı beslenme desteği et ve tavuk suyudur. Doktor Mutfakta isimli kitabımda detaylı olarak anlattığım gibi evde çok kolay ve ucuza yapabileceğimiz et ve tavuk suyunu hazırlamalı ve kullanmalıyız. Et ve ilikten gelen protein ve amino asitler, kemiklerden gelen kolajen ve mineraller sağlığımıza çok önemli katkıda bulunurlar.
Yemeklere verdikleri lezzette cabası. Et ve tavuk suyunu çorbalara, yemeklere ve örneğin bulgur pilavına katarak lezzetli ve sağlıklı bir yemek oluşturmak mümkün. Ucuz ve sağlıklı bir protein kaynağı da yumurta. Her ne kadar şu aralar fiyatı artmışsa da yine de alınabilecek düzeyde. Yumurtayı değişik şekillerde hazırlayarak sağlıklı ve besleyici hale getirmek mümkün. Benim çok sevdiğim sağlıklı bir yöntem iki üç yumurtaya bir çorba kaşığı un katmak ve bu karışımı değişik sebzelerle, haşlanmış sebzeler ve mantarlarla zenginleştirerek harika bir omlet yapmak. Hem sağlıklı hem doyurucu bir yemek. Etle ilgili hazırladığım videoda bilimsel kuruluşların insanların protein ihtiyacının kiloları başına sıfır nokta sekiz gram olduğunu anlatmıştım. sıfır nokta sekiz gram hesabından yetmiş kiloluk bir insanda elli altı gram protein ihtiyacı var demektir. Bu da yaklaşık iki yüz gram hayvansal proteine tekabül eder. Ancak yine bu kuruluşlar bu protein miktarının yarısının hayvansal, diğer yarısının da bitkisel kaynaklardan alınması gerektiğini önermektedirler. İşte bu da bizi proteinden zengin bitkisel gıdalar konusuna getiriyor. Proteinden zengin bitkisel gıdaların başında mercimek geliyor. Mercimeğin iki yüz elli gramında yaklaşık otuz gram protein var. İçindeki lif ve mineraller de işin cabası. Et suyu ile pişen sebze katkılı bir mercimek yemeği harika, doyurucu ve sağlıklı bir yemek. İkinci sırada yine baklagillerden fasulye ve nohut var. Mercimek kadar olmasa da bu gıdaların da önemli bir protein içeriği var. Mercimek konusunda anlattığım gibi yine et suyu ve sebze katkısıyla bu gıdaları proteinden zengin, sağlıklı ve doyurucu bir yemek haline getirmek mümkün. Bu arada barbunya fasulyenin de bir antioksidan şampiyonu olduğunu unutmayalım. Sebzelerin içinde bir başka protein ve lif şampiyonunun bezelye olduğunu hatırlayalım. Bezelyenin de iki yüz elli gramında yaklaşık on altı on yedi gram protein vardır. Ki bu miktar eşit miktardaki sütten daha fazla. Bir başka sağlıklı protein kaynağı da mantarlar. Mantarların içindeki protein miktarı her ne kadar çok fazla olmasa da piştiği zaman kıvamlarının et kıvamına yakın olması doyurucu ve lezzetli bir yemek olmalarını sağlıyor. Mantarları sote ederek veya başka gıdalara, yemeklere katarak kullanmak mümkün. Bir başka protein kaynağı gıda ise şaşırtıcı ama yulaf ezmesi. Bu gıdada yüksek oranda kompleks karbonhidrat ve lif olmasının yanı sıra aynı zamanda önemli bir protein kaynağı. elli gram kadar kuru yulaf ezmesinde yaklaşık altı yedi gram protein var.
Yulaf ezmesi ile ilgili hazırladığım videoda e, tarif ettiğim şekilde bunu hazırlamak son derece lezzetli, doyurucu ve sağlıklı bir yemeğe dönüştürmek mümkün. Son olarak listemizde sebzelerin kralı olan brokoli var. Brokoli bir yeşil sebze olmasının yanı sıra önemli bir protein kaynağı. Brokolinin iki yüz elli gramında yaklaşık sekiz gram protein var. Tabi bu süper gıdanın diğer faydaları da cabası. Brokoliyi haşlanmış olarak ya da yemeklere katarak kullanabilirsiniz. Benim özellikle sevdiğim buharda pişmiş brokolinin zeytinyağı limon sosu veya sarımsaklı yoğurt sosuyla yenmesidir. Şimdiye kadar pahalı ve çok önemli olduğu için hep proteinlerden söz ettik. Ancak proteinler kadar önemli bir başka gıda grubu vitamin, mineral ve antioksidanlardan zengin sebze ve meyveler. Markette yaptığım araştırmalarda nispeten ucuz olduğunu gördüğüm bazı sebzeler dikkatimi çekti. Bunlar soğan, patates, havuç ve lahana. Soğan genelde bir sebze olarak kabul edilmez. Kalorisi düşük, yağdan düşük fakat bu oranda da vitamin, mineral ve antioksidanlardan zengin bir gıda. Soğanın belki tek başına bir yemeği yok ama diğer yemeklere sağlık ve lezzet katması bakımından bol bol kullanılmasında fayda var. Havuç da soğan gibi yemeği yapılan bir sebze olarak pek tanınmaz. Ancak havuçta yüksek oranda A, B ve C vitaminleri, mineraller ve antioksidanlar vardır. Havucu salatalara katmak, yemeklere, çorbalara katarak lezzetini arttırarak sağlıklı özelliklerini arttırmak mümkün. Şimdi geldik herkesin çok sevdiği mütevazi patatese. Patatesin yüz gramında kompleks karbonhidratlardan gelen yetmiş yedi kalori ile e, besleyici bir gıda olarak tanımlanır. Ama patateste aynı zamanda A, B ve C vitaminleri, magnezyum, potasyum gibi önemli mineraller bulundurmaktadır. Patatesi her türlü yemeğe, salataya, çorbaya katarak lezzetlendirmek ve bunun faydalarından faydalanmak mümkün. Ucuz olmasına karşın son derece faydalı bir başka sebzede yere bakan, yürek yakan lahana. Brokoli ile aynı aileden gelen lahana, brokolinin sağlıklı özelliklerini taşır. Yüksek oranda potasyum, C vitamini içerir, e, protein kaynağıdır aynı zamanda ve yüksek oranda lifler içerir. Lahananın klasik olarak kapuska gibi yemekleri yapılabiliyor olmasına karşın benim en çok sevdiğim yemeği coleslaw salatasıdır. Rendelenmiş lahana ve havuçla yapılan Zeytinyağı, sirke, limon ve yoğurtla lezzetlendirilen coleslaw her yemeğin yanına giden bir süper gıda. Son olarak da meyvelerden söz etmemiz gerekiyor. Meyveler de beslenmemizin çok önemli bir parçası. Gerçi meyve fiyatlarında da büyük artışlar var ancak ucuzlarını bulmak mümkün. Markette bütçenize uygun her türlü e, meyveyi mümkün olduğu kadar yemenizi öneririm. Benim favorim nar ama bütün meyveler benim makbulüm. Bu videoda balıktan özellikle söz etmedim. Bu geniş bir konu ve bununla ilgili daha kapsamlı bir videoyu ileride hazırlayacağım. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.